Bismillah, selamünaleyküm sevgili dostlarım. Çayımı aldım. Evet sevgili dostlarım. Bugünkü sohbet konumuz çocukluğumdan bahsedeceğim bugün sizlere. İşte çocukluğumuzda oynadığımız oyunlardan bahsedeceğim. Saklambaç, işte körebe, kiremit devirmece, çinçan, ondan sonra tabii kızların ip atlama oyununa çinçan deniliyordu. Sonra değişik ip atlama şekilleri, işte köşe kapmaca, buna benzer oyunlar. Erkek çocukları da çanak çölmek oyunu oynuyorlardı tahtalarla, sopalarla. Ne güzeldi günler, o günler değil mi? İnsan hep çocukluğuna dönmek istiyor. Mutlu çocukluk geçirenler hep keşke hep çocuk olarak kalsaydım diye düşünüyor. Sizde de durumlar aynı mı arkadaşlar? Evet, size bugün komik bir anımı anlatacağım. Şehir dışında okumaya giderken, işte üniversiteye giderken bir gün valizimi hazırladım, bagaja koydum. Eniştem beni götürecekti AŞTİ'ye. O sırada da ailem, işte rahmetli annemle, ablamlarla hep vedalaşıyorduk, sarılıyorduk, sarmalaşıyorduk, ağlaşıyorduk. Yani özlemlik, hasretlik o anda başlıyordu. Sonra bir baktım bagajın kapağını kapattıktan sonra, biz valizi yerleştirdikten sonra biz orada iki dakika ayaküstü konuşalım, son vedalaşalım derken bir baktım araba vın gidiyor. <laughs> Eniştem almış arabayı götürüyor. Hey dur enişte demeye kalmadan hemen neyse git. Eniştem de fark etmiş tabii. Aslı Aslı diye arkasına dönüp hani niye konuşmuyorsun Aslı konuşsana diye arkasına dönüp baktığında olmadığımı fark edince hemen gerisin geriye geri dönmüş. Çok komik bir anı olarak kalmıştı bu. Hala hatırladıkça güleriz yani eniştemle birlikte. Ondan sonra size başka bir komik anımı daha anlatayım. Bu daha komik. İzninizle çayımdan bir yudum daha alayım. Evet arkadaşlar. O olay da şöyle gerçekleşmişti. Yine üniversitede okurken Manisa'da oturmakta olan, Turgutlu'da oturmakta olan arkadaşımın evine gitmiştik. İşte artık otobüse binip tekrar üniversitenin olduğu şehrimize gideceğiz. Babası da bizi uğurlamak için gelmişti. Otobüsün içine kadar bizi oturacağımız koltuğa kadar eşlik etti bize. Sonra Hala aklıma geldikçe çok komik bir anım olduğu için gülerim yani. <laughs> İşte oturduk, biz koltuklarımıza yerleşmeye çalıştık. O arada da babası ayakta dikiliyordu. Sonra tabii arkadaşım babasının elini öptü. Sonra hızlı bir şekilde muavin hadi 5 dakika kaldı, yolcular lütfen ayakta kalmasın diye böyle son anonslar yapılınca babası panikle, heyecanla <laughs> ben onun elini öpeceğime o benim elimi öptü. <laughs> Evet, aynen öptü yani. Böyle öptü, alnına koydu hatta. Yani hatırladıkça çok gülüyorum. <laughs> Ha, sen benim elimi öpecektin değil mi dedi bir de. Yani çok komikti o heyecan, o tatlı telaş, yani insan işte böyle hatırladıkça gülüyor, böyle komik anları yaşadıkça gülüyor. Şimdi size bir de Antalya'da konser vermiş olan Hülya Avşar'la ilgili anımı anlatayım. İzninizle bir çaydan bir yudum daha alacağım. Evet, Hülya Avşar'la olan anımız da şöyleydi. Kızım henüz 1 yaşlarındaydı. İşte aradan yani düşünün 22 sene falan geçmiş. İşte Hülya Avşar'ın konser alanına, konser vereceği alana geldik, yerleştik, oturduk. Bütün herkes yerini aldı. Sonra <laughs> tam konser alanı işte doldu, full doldu herkes. O arada Hülya Avşar şarkısını seslendirdi, seslendirdi. Sonra bir ara işte dinlenmek için şöyle mola verdi. O mola verdiği anda ben de ön önde oturuyordum. Ön öndeki koltuklarda oturuyordum. Kucağımda <laughs> kızım, maviş maviş biliyorsunuz. Kızımı biraz tanıdınız sizler de. Kucağıma aldım, hemen <laughs> sahneye fırladım. Tabii orada hemen flaşlar, kameralar, her şey, güvenlik, hepsi şey yaptı, başımızda belirdi yani. Aa maşallah ne tatlı bebek diye Hülya Avşar aldı. Sevdi onu tabii. Böyle öptü, kokladı. Ondan sonra <laughs> ben de dedim ki Hülya Avşar'a 20 sene sonra tacınızı elinizden alacak. <laughs> Aynen böyle dedim. Evet, gülüştük. O da güldü, ben de güldüm. Çok naif, çok efendi. Yani ekranda göründüğü gibi öyle hiç balık etli falan değil. Çok zayıf. Hanım hanım.